Her zaman buradayız.
İşitme engellilerin kamu hizmeti alırken yaşadığı sorunlar malum. Özellikle yeterli tercüman olmaması en büyük engelleri. Bu yüzden de elli kamu personeli işaret dilini öğrendi, ilk sınavlarını da su altında verdi.
Hatasız kul olmaz, hatamla sev beni.
Öğretmenleri suyun dışında, onlar içinde. Orhan Gencebay'ın fenomen parçalarından birini, Hatasız Kul Olmaz'ı hem söylediler hem oynadılar. Alkışı da topladılar. Onlar dalgıç değil, her biri kamu kuruluşunda çalışıyor. Bu havuzdakilerin hepsi birer kamu personeli, yani polis, sağlık görevlisi, ziraat mühendisi ve hepsinin de amacı aslında bir dil öğrenmek. Ama tahmin edeceğiniz gibi İngilizce, Almanca, yani bir yabancı dil değil bu. Onların öğrenmek istedikleri işaret dili. Yani kamuya gelen işitme engellilere hizmet verebilmek için onlar işitme engelli dilini öğrenmenin peşinde.
Bir tercüman gelene kadar en azından acil müdahale bulunacağı zaman direkt müdahalede bulunabiliriz.
Hasta olarak da e, geldi. Aynı zamanda kurumda çalışan personelimiz de var. Onunla da anlaşamıyorduk.
elli kamu görevlisi tam bir hafta boyunca ders aldılar. Akvaryumda suyun içinde işaret dilini öğrendiler. Bugün de küçük bir testten geçtiler. Suyun altında ses yok, tabii kopya da yok.
İşte. Aynen aynen öyle.
Hiçbir şekilde alamıyorlar.
Hiçbir şekilde konuşamıyorsunuz, e, duyamıyorsunuz. Aynı bu işitme engelli e, kişilerin hislerini aynı şekilde suyun altında yaşıyorsunuz.
Ankara'dan geldim. Tamam. İzmir'de polis olarak çalışıyorsun. Okey. İşaret dilini niye öğrendin? Arkadaşlarla hani polis karakolunda bana geldikleri zaman evlatlarla birlikte beraber ben yardımcı oluyorum.
Onların bu gayreti işitme engelli izleyicileri de hayli duygulandırdı.
En büyük engeli bir de iletişim. Mesela hastaneye gittiğimizde arkadaşlarımın işaret diliyle bilen doktor olmadığı için dertleri anlatamıyorlar. Nihayet beni anlayan birilerinin çıkması beni çok etkiledi.
Yabancı dil öğrenmek için gösterdiğiniz gayretin onda birini işaret dili için gösterirseniz, bu dili öğrenirseniz işaret dili öğrenmek çok kolay.
İstanbul'da Başbakanın